Selam, sorum şu şekildeymiş. Mutlak z artı z çarpı işte mutlak z eksi z'nin eşleniğinin bir i'ye eşit olduğunu söylemiş. Bu denklemin sanal kısmını soruyor. Yani sallıyorum bu z eşittir a artı b ise şuradaki sanal kısmın ne olduğunu soruyor. Ve hani böyle mutlak şeyler de korkutmasın beni burada. Çünkü zaten şıklarımda mutlaklar var hep. Bakın mutlaklı bir şey bulacağım demek ki. O yüzden şuradan açmaya başlıyorum. İşte burada ne var? Mutlak z çarpı mutlak z ise mutlak z'nin karesi. Burada ne var? Eksi z'nin eşleniği çarpı mutlak z. Burada ne var? Artı z mutlak z var. Şu ikisi. Ve burada ne var? Eksi z çarpı z eşlenik var. Bu da i'ye eşitmiş. Burada bir sadeleştirme var ama ilk bakışta görünmeyebilir. Aa, sebebi şu. Şimdi siz buranın da aslında a kare artı b kare eşit olduğunu ve buranın da a kare artı b kare eşit olduğunu bilmek zorundasınız. Hani mesela bunu nasıl buluyorduk? Hemen hızlıca geçeyim burayı. Burada b vardı sanal. Burada a vardı. İşte burada da mutlak z dediğim şurasıydı. Ve aslında mutlak z dediğim karekök içerisinde reel kısmın karesi artı imajiner kısmın karesinin kareköküne eşit. Çünkü neden? Ee, şurada bir Pisagor patlattım ve bunu buldum. Aslında doğal olarak bunun karesine eşittir. A kare artı B kare eşittir. E, eşleniğinde neden buna eşit olduğunu ispatlamayacağım. Yani ispatladığım soru da var e, birkaç soru önce. Oraya bakabilirsiniz zaten. Dolayısıyla burası ve burası birbirini sadeleştirdi. Burayı da mutlak z parantezinde yazarsam şurada z katsayısı var. Eksi z'nin eşleniği var. Bunun i'ye eşit olduğunu görüyorsunuz. Şimdi burada z gördüğüm yere bunu yazacağım. Eşlenik içinde a eksi b'yi yazacağım. Mutlak z ya da hepsini bir de mutlak z'ye bölüyorum, öyle yazıyorum. İşte z eksi z'nin eşleniği eşittir i bölü mutlak z. Şimdi yerine yazayım. A artı b'yi yazdım z, z yerine eksi şöyle yazıyorum. Eksi a artı b'yi geldi. Eksi çarpanı var çünkü çarptım sırayla ve bölü i mutlak z. Burada bunun bunu birbirini götürdüğünü dikkat edin. iki b i eşittir i bölü mutlak z. Burada amaç neydi? B'yi bulmaktı. Bana adam sanal kısmı soruyor. B eşittir soru işareti. Sanal kısım. Sanal kısım. Bu durumda her iki tarafı da iki i'ye böldüğümü düşünün. B eşittir i bölü iki i z ve z i'ler de birbirini götürürse bir bölü iki mutlak z. Cevabım Denizli.